Katya! Katya!
Buyurun Firdevs Hanım.
Neredesin sen, beni bağırttırıyorsun?
Mutfaktaydım. Kahvaltı sofrasını topladım da.
İyi, benim tepsimi de al odadan, ben çıkıyorum.
Peyker Hanım'a mı?
Hayır, bugün bakım günüm. Kuaföre gidiyorum. Peyker'le de orada buluşacağız.
Selamlarımı iletin lütfen.
Günaydın.
Günaydın canım.
Kahvaltıya çıkmayınca uyuyakaldınız zannettim. Katya söyledi hazırlandığınızı.
Çetin araba yollamış. Şoför epeydir bekliyor.
Gördüğünüz gibi hazırım ben, çıkabiliriz.
Bihter kalkmadı mı daha?
Görmedim bu sabah. Babamlardan da erken çıkmış.
Allah Allah.
Yürüyüşe gitti herhalde.
Herhalde.
Önce şu formu doldurmanız gerekiyor. Buyurun.
Teşekkürler.
Zorlama kendini. Yavaş. Yavaş.
Zorlandığımı kim söyledi?
Birinin söylemesine gerek yok. Yüzünden belli oluyor.
Kendi işine bak hadi.
Yavaşla biraz. Gerçekten düğün üstü bir sakatlık çıkarma sende.
<laughs> Kayınpeder damattan daha yakışıklı görünecek diye korkuyorsun değil mi?
Sence bu mümkün mü?
Allah'ım kızımı bir megalomana veriyorum kendi ellerimle.
Ne oldu, pes ettin?
Soluklanayım biraz. Nefesimin hepsini burada tüketirsem bugün toplantıda ne yapacağım? Sen gerçekten gelmek istiyorsun değil mi toplantıya?
Tabii amca, istiyorum.
Bundan sonra seni holdingde daha çok görmek istediğimi söyledim ama baskı yapmak istemiyorum yine de. Başka bir alanda çalışmak istiyorsan engel olacak değilim.
Hayır. Seninle çalışmak istiyorum. Nihal'le olan durumdan önce de böyle konuşmuyor muyduk zaten?
O zamanlar başka şeyler de konuşuyorduk. Her sene aynı planla çıkıyordun karşıma. Her sene okulunu bitiriyordun. Hemen arkasından askere gidip geliyordun.
Hiçbiri gerçekleşmedi. Şimdi bir de evlilik sıkıştırdın araya.
Ne o? Fena mı oldu?
Sorumlulukların arttı. Bundan sonra verdiğin sözleri bir bir yerine getireceksin. Okul bu sene kesin bitecek. Yok düğün telaşıydı, yok holdingde işe alışıyordum anlamam ona göre. Okul bitecek.
Tamam amca. Sözüm söz. Ama çene kasları yeterince kuvvetli bence. Biraz da şu kollara ağırlık versen ne olur acaba?
Kabahat senle spora gelendi.
Merhaba. Nasılsın?
Ne istiyorsunuz?
Nihat Bey'in senden öğrenmek istediği bazı şeyler var.
Verilen hiçbir söz tutulmadı. Daha hala benden bir şeyler istemenize inanamıyorum.
Ben seni dinlemeye geldim. Babamın ortaya attığı iddialar ne kadar gerçek anlatacaksın. Ne gördün Ziyagillerin evinde? Ne duydun? Anlat. Ne biliyorsun?
Nerede konuşup nerede susacağını bilirsen kazanırsın. Yoksa hep kaybetmeye mahkumsun.
Anne, oğlanmış. Ah canım. <laughs> Hayırlı olsun.
Allah tamamını erdirsin.
Çok teşekkür ederim. Ay. Ne kadar güzel. Şuna bak.
Bihter Yöreoğlu. Bihter Yöreoğlu.
Tekrar hayırlı olsun.
Buyurun alalım sizi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldiniz Firdevs Hanım, buyurun.
Hoş geldiniz Firdevs Hanım, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Nihal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nihal'le geldik. Aa, geç kalmadım değil mi?
Hayır, hayır. Buyurun lütfen, buyurun. Peyker Hanım da içeride, buyurun.
Aa, Kızım, biz geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyilik.
Canım, bizden erkencisin.
Ne ikram edelim size efendim?
Ben bir sade kahve rica edeceğim.
Ben şimdi bir şey almayayım.
Tamam.
Önce cilt bakımına gireyim.
Olur tabii, buyurun hemen alalım.
Saçlarımdan da sıkıldım artık. Değişiklik yapmak istiyorum.
Okey, yapalım, tamam. Buyurun.
Buyurun. Siz kahveniz için ben geliyorum, tamam?
Hay hay. Yüzüğüne bakayım.
Aa, ne yapıyorsun Peyker? Aa, insanlar görecek. Şaşırdın sen.
Hmm, dur gözlüklerimi takayım, gözlerim kamaştı. Çetin Özder'e de bu yakışırdı zaten.
Çok zarif bir adam.
Dün gece Aynur Hanım'ı aradı. Geçmiş olsun demek için. Yardıma ihtiyacı olup olmadığını da sormuş. Hem de bu geceki kutlamaya davet etmiş.
Yok artık, onun ne işi varmış?
Okul yıllarından arkadaşı niye davet etmesin?
Sevimsiz hemen kabul etti değil mi? Koşa koşa gelir şimdi.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Gelmiyor, merak etme.
Ne zamandı onların boşanma davası? Yakın değil mi? Kurtuluyor Hilmi alçağından. İyice rahatlar artık. Başlar etrafta boy göstermeye.
Aynur Hanım boşanmaktan vazgeçti galiba.
Aa niye?
Bir şey söylemiyor ama öyle anlaşılıyor halinden. Çok üzüldü, vicdan yapıyor. Bence bu durumda bırakmayacak kocasını.
Söyleyince kızıyorsun. Hepsi birbirinden aptal.
Peyker Hanım, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yavaş. Acele etme. Biraz dinlen istersen. Yoruldun mu?
Evet, biraz. Yeter bu kadar. Yatmak istiyorum.
Tamam. Bana ver ağırlığını. Hadi yavaş yavaş. Korkma, tutuyorum.
Bihter Hanım ceza makbuzunu kendi elleriyle verdi bana. Kimseye söylersen seni kovarım diye de tehdit etti. Bu o eve gittiğinin ispatıydı bence.
Bence değil. O yoldan geçip başka bir yere gitmiş olamaz mı? Böyle bir suçlamada bulunmak için daha somut bir şey olması lazım.
Birkaç kere gizli gizli konuştuklarına şahit oldum. Sonra birbirlerine bakışlarını yakaladım kaç kere. Dikkat eden herkesin anlayacağı şeyler vardı o bakışlarda. Bir keresinde onlar beni yakaladı. Behlül Bey'in yurt dışından döndüğü gün Beşir'i getirmişti hani. Burada hastaneye yatırmıştı. O gün Behlül Bey eve girer girmez daha merdivenlerde tartışmaya başladılar. Gizli gizli fısır fısır konuşuyorlardı. Ne dediklerini duymadım ama herkesten gizledikleri bir şey için tartıştıkları o kadar açıktı ki. Yoksa Bihter Hanım beni görünce o kadar kızar mıydı?
Ne yapıyorsun sen orada?
Beyefendinin çantasını çıkarıyordum.
Niye bu merdiveni kullanıyorsun? Böyle şeyler diğer merdivenden çıkacak.
Özür dilerim efendim. Evi bilmiyorum ben.
Ver bana.
Tekrar özür dilerim.
Tamam, önemli değil, gidebilirsin.
Sessiz sessiz geliyor bir de. Herkes sinsi bu evde. Herkes.
Aynı böyle söyledi. Herkes sinsi bu evde. Çekinecek bir şey olmasa böyle der miydi? Ya Behlül Bey? Hemen durumu kurtarmak için elimden aldı bavulu. Tamam önemli değil diye uzatmadı fazla. Küçük küçük şeyler bunlar. Birleştirince büyüyor, şekilleniyor. Bunları elimde neler olduğunu bilin diye söyledim size. Başka hiçbir yerde konuşmayacağım. Hilmi Bey'in işine yarayacak hiçbir şeyde yokum. Ben o ne dediyse yaptım. Emirlerini eksiksiz yerine getirdim. Ama o dışarıda, ben içerideyim şimdi. Onun için kılımı bile kıpırdatmam artık. Kendini kurtarmak istiyorsa önce beni kurtaracak. Önce beni.
Babanızın söyledikleri hayal ürünü değil Nihat Bey. Siz de duydunuz. Hilmi Bey boşa konuşmuyor.
Teşekkürler.
İyi günler.
Tansiyon normal.
Güzel. Hafif kanamanız olabilir, merak etmeyin. Şu ilaçları alın. Sabah akşam tok karnına.
Tamam. Gidebilir miyim şimdi?
Tabii. Çok ağrı ya da fazla kanamanız olursa hemen gelin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz daha dinlenseydiniz.
İyiyim ben.
Yanınızda biri var mıydı, haber verelim.
Yok. Rica etsem bir taksi çağırır mısınız bana?
Eşinize ya da bir yakınınıza haber vermemizi ister misiniz?
O zaman biraz daha toparlanın, öyle çıkın.
Bir taksi çağırır mısınız lütfen?
Koş çağır, gelince haber verirsin hanımefendiye.
Hoş geldiniz efendim.
Asıl sen hoş geldin.
Döndü ne?
Adnan Bey emretmiş.
Rica ederim. Geçici olarak gitmemiş miydin zaten? Nihal istedi dönmeni. Ben de geri geldiğine sevindim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Sen gir, ben geliyorum.
Bir an önce birilerini bulsalar da biz de çekip gitsek. Bu evde geçen her gün yıl gibi geliyor bana. Şimdiden her iş ağır gelmeye başladı. Çok gücendim Deniz Hanım, çok. Bildiğiniz gibi değil.
Adnan Bey?
Oturun lütfen. Oturun konuşalım biraz.
E, taze çay var, içer misiniz?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Herkes nerede?
Nihal Hanım Firdevs Hanım'la birlikte kuaföre gitti.
Bihter?
O sizden de önce çıkmış sabah.
Öyle mi? Hmm, bilmiyordum ben.
Süleyman Efendi, önce son gelişmelerden çok huzursuz olduğumu söylemek istiyorum. Biz burada hepimiz gerçekten bir aileydik. Benim için ne ifade ettiğinizi söylememe gerek yok. Keşke bizi bu noktaya getirecek olaylar hiç yaşanmasaydı. Keşke istifa etmeye karar vermeseydiniz.
Biricik evladımızdan ayrı kalamayız ki Adnan Bey. Mecbur olduk bir yerde.
Yıllarca verdiğiniz emeği inkar edemem. Bu evin gözü kulağı. Nihal evlenince onun evine yerleşecek, bundan sonra onun için çalışacaksınız.
Biz konuştuk kendi aramızda. Bu süre içinde bende kalacaklar.
Gerek yok. Çalışmasanız bile burada kalabilirsiniz. Burası sizin de eviniz.
Bu artık imkansız Adnan Bey. Biz daha fazla huzursuzluk vermek istemiyoruz. Deniz Hanım sağ olsun açtı evini bize.
Ne demek canım? Ya burası dururken
Bizim burada kalmamız Bihter Hanım'a karşı gelmek olur. Yerimize birilerini bulana kadar kalalım. Sonra gidelim biz.
o birilerini bulmak o kadar kolay değil.
Müsaade ederseniz benim bir teklifim var. Nesrin kalıyor nasıl olsa. Yakında evleniyor o da. Rıza Kaptan güvenilir. Mert bir insan sağ olsun. Güçlü kuvvetli de. Onlar bizim yerimizi alsınlar. Nesrin yemek işine bakar. Kaptan bahçeyle ilgilenir. Alışverişi yapar, evi çekip çevirir. Deniz Hanım güzel güzel yönetir onu. Cin gibi adam, işi hemen öğrenir. Evin adetinden haberdar zaten. Katya var, Beşir burada. Büyük temizliği ekip çağırıp yaptırıyoruz zaten. Yokluğumuz belli bile olmaz. Ne dersiniz?
Siz bilirsiniz.
Bunu düşüneceğim. Sonra konuşuruz yine. Bir toplantıya yetişmem lazım şimdi.
Peki efendim.
Abla. Ne yapsın? O da mecbur. Bizim yüzümüzden karısıyla kötü olacak hali yok ya.
Bir de burası sizin eviniz demiyor mu hala?
Nesrin. E hadi ağlamayın ama siz de artık. Gidin yüzünüzü yıkayın, toparlanın. Siz böyle yaptıkça Süleyman Efendi daha çok üzülüyor.
Ben hazırım.
Ben de giyineyim, çıkalım hemen.
Çok trafik var ama.
Hemen hazırlanıyorum.
Tamam.
Alo.
Çok yakışmış.
Gerçekten beğendin mi?
<laughs> Hem de nasıl? Çok güzel olmuşsun.
Ben de beğendim. Ama ya senin hoşuna gitmezse diye ödüm patladı bir yandan. Fotoğrafta o kadar belli olmuyor. Gerçeği daha hoş.
Ya hemen göremeyeceğim. Çıkıyorum şimdi, amcamla holdinge gideceğiz.
Ya. Üf, Firdevs Hanım'ın işi bitmedi bir türlü. Yoksa çoktan çıkıp gelirdim ben. Hala içeride bakımda.
Bihter'in de işi bitti mi?
O bize değil. Hala dönmedi mi eve?
Görmedim ben. Nerede ki o?
Bilmem. Yürüyüşe çıktı zannettim ama. Aa tamam. Annesine hediye bakmaya gitmiştir kesin.
Belki de.
Aslında bizim de müstakbel haznedar çifti olarak ayrı hediye almamız lazım değil mi?
Eh, yani.
Babamla gitmeseydim buluşur bakardık. Erken dönersen çıkarız belki ha?
Bugün vermemiz şart değil. Bence aceleye getirmeyelim.
Sen bilirsin canım.
Bihter, neyin var?
Yok bir şey.
Canım, çıkıyoruz biz, sonra konuşuruz.
Rengin bembeyaz, hasta mısın?
Yürüyüşten sonra vitrin baktım. Çok yoruldum. Tansiyonum düştü herhalde. Başım da ağrıyor biraz. Uzanırım geçer, merak etme.
Emin misin?
Evet. İlaç alıp yatacağım. Akşama bir şeyim kalmaz.
Akşam erken çıkamayacağım ben. Doğrudan oraya gelirim. Behlül eve döner ama. Nihal'le sen onunla gelirsiniz.
Tamam.
Hoşça kal. Hadi Behlül. Aa, Bihter. Aceleden seçemedim ben. Sen akşam için bana kıyafet hazırlayıp holdinge gönderir misin? Teşekkür ederim, hoşça kal.
Güle güle.
Nihal'cim, saçlarına bayıldım hayatım. Çok yakışmış gerçekten. Sana bambaşka bir hava vermiş.
Teşekkür ederim. Bülent dışında herkes beğendi.
Bülent'in değil, Behlül'ün beğenmesi önemli.
Bence kimsenin değil. Nihal'in kendisinin beğenmesi önemli.
Bence de.
Çetin hepimize diyeti bozduracak bu gece.
Ben diyete ihtiyacı olan kimse göremiyorum aramızda.
Hmm.
Buyurun efendim.
Teşekkürler. Yeter Nihat, yüzün gülsün biraz. Çetin Bey ayıp oluyor.
Ne yapayım istiyorsun? Sahte kahkahalar mı atayım?
Zorla geldiğini bu kadar belli etme yeter.
Bihter niye uzak duruyorsun?
Yo, iyiyim, izliyorum.
Adnancığım, sana bir tablomu göstermek istiyorum.
Bakalım.
Yok canım, böyle bir şey olmaz dedim ben. Böyle bir şey olmaz. Ne oluyor sana? Neyin var? Ne bu surat? En mutlu günümde yaptığına bak.
Bu işi bozacaksın anne. Behlül'le Nihal'in arasını sen yaptın, sen bozacaksın.
Ne diyorsun? Kendine gel.
Senin yüzünden başladı her şey. Sen soktun Behlül'ün aklına Nihal'i. Adnan'a da sen empoze ettin bu evliliği. O kadar uzadı oyunun gerçek olmak üzere. Artık buna dur demenin zamanı geldi.
Neden? Herkes halinden memnun. Çocuklar mutlu.
Yeter. İnatlaşma benimle. Ne yap et, engel ol evlenmelerine.
E niye böyle bir şey yapayım ki?
Sen de biliyorsun evlenmeleri imkansız.
Evlenmeleri için bir sürü sebep var. Ayrılmaları için sebep yok ama. Durup durup niye böyle bir tepki verdin? Anlayamadım ben.
Bak her şeyi göze aldım. Sen yapmazsan ben yapacağım.
Buna gücün yeter mi artık?
Sen engel olmazsan Behlül'le ilişkimizi söyleyeceğim Adnan'a.
Sonunda itiraf ettin ha?
İnan yaparım bunu. Hiç şaşırmaz. Sonuçta Firdevs Hanım'ın kızı olduğumu biliyor o da.
Terbiyesizlik etme, kendine gel. Nasıl konuşuyorsun benimle?
Senden aldığım terbiyeyi inkar etmiyorum işte. Sen de söylemiyor muydun hep sen benim kızımsın diye? Buyum işte. Senin kızınım. Ben de kocamı aldattım.
Kes sesini, kes.
Biliyordum başından beri. Sırf benim canımı yakmak için yakınlaştırdın onları. Sırf bana acı çektirmek için.
Senin evliliğini kurtardım ben, aptal.
Ben Adnan'dan bu sebeple ayrılırsam sen de o yüzüğü parmağından çıkarmak zorunda kalacaksın, unutma.
Bana şantaj mı yapıyorsun? Artık onlara kimse engel olamaz. Birbirlerini seviyorlar, görmüyor musun?
Asıl bunun için boz diyorum sana, bunun için.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum. Anne ben ölüyorum, yardım et.